Herkese merhaba, Kant Akademi kanalına hoş geldiniz. Ben Kant Akademi koçlarından Sena. Bugün bir konu bir video serisinde basınç ve kaldırma kuvvetini konuşacağız. Öncelikle basınç ve kaldırma kuvveti konusu hakkında genel olarak neler söyleyebiliriz? Basınç ve kaldırma kuvveti onuncu sınıf fiziğinin önemli bir kısmını oluşturuyor. Aynı zamanda T Y T fiziğin önemli ve zor diyebileceğimiz konularından bir tanesi. Yani bu konuyu eğer iyi çalışırsanız sizi bir adım ileriye taşıması mümkün olan bir konu. Ayrıca iki bin on dokuz senesi hariç bütün T Y T senelerinde en az bir soru çıkmış bu konudan ve bundan dolayı bir sonraki senelerde çıkması, en az bir soru çıkması çok muhtemel bir konu diyebiliriz. Geçtiğimiz senelerde bu konu hakkında kaçar soru sorduğuna bakacak olursak eğer, iki bin on sekiz T Y T'sinde bir tane kaldırma kuvvetinden soru çıkmış. iki bin on dokuz senesinde ne basınçtan ne de kaldırma kuvvetinden herhangi bir sorumuz yok. iki bin yirmi senesinde bir tane basınç, bir tane kaldırma kuvveti olmak üzere iki tane soru çıkmış T Y T'de. iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki senelerinde ise birer soru var yine. Aynı şekilde basınçtan olmak üzere. Bu konuya geçmeden önce hakim olmam gereken herhangi bir konu var mı diye sorarsanız eğer, madde ve özellikleri konusunu bu konuya geçmeden önce öğrenmiş olmanız gereklidir. Bu konunun alt başlıklarını sıralayacak olursak, öncelikle katı basıncı ve basınç kuvveti, sıvı basıncı ve sıvı basınç kuvveti, sonrasında su cendereleri ile alakalı sorular var ve bunlarda Pascal prensibini kullanıyoruz. Sonrasında ise gaz basıncı, akışkanların sürati ve akışkanların basıncı geliyor. Ve son olarak kaldırma kuvveti geliyor. Kaldırma kuvveti sorularında yüzme, batma veya askıda kalma gibi durumlar verilerek kaldırma kuvvetinin veya ağırlığın karşılaştırılması bekleniyor. Ve bunu da Arşimet ilkesini kullanaraktan yapıyoruz. Basınç ve kaldırma kuvvetini sıfırdan başlayan biri olarak kaçar saat ayırmanız gerektiğini düşünüyorsanız, bu aralık basınç için sekiz on saat, kaldırma kuvveti için ise on iki on dört saat arasında yaklaşık bir değer olarak. Aynı şekilde bu konuyu halledebilmek için kaçar kaynaktan veya kaç soru çözmeniz gerektiğini merak ediyorsanız eğer, bu basınç için iki kaynak veya yaklaşık yüz yetmiş soruya tekabül edebilir. Aynı şekilde kaldırma kuvveti için de iki kaynak veya doksan soru diyebiliriz. Bu şekilde basınç ve kaldırma kuvvetini yüksek ölçüde halledebilirsiniz. Gelelim YouTube kanallarına. Bu konuyu hangi kanallardan çalışabiliriz? Öncelikle V I P Fizik bu konuyu öğrenmek için ve soru görebilmek için gayet güzel bir seçenek. Aynı şekilde Erten Sinan Şahin de bu konuyu öğrenebilmek için, güzel öğrenebilmek için ve çeşitli sorular görebilmek için güzel bir e, YouTube kanalı. Onun dışında Tolga Bilgin kanalı da e, farklı çeşitli sorular görebilmek için, kendinizi geliştirebilmek için ve sorulara farklı perspektiften bakabilmek için oldukça güzel bir kanal önerisi. Şimdi bu konuyu öğrenirken herkesin görmesi gerektiğini düşündüğümüz kaynaklardan ve fasiküllerden bahsedeceğim. Öncelikle zaten YouTube kanallarından bahsederken bahsettiğim gibi V I P Fizik Video Ders Kitabı e, öncelikle ön- önerimiz. Sonrasında Erten Sinan Şahin, yine bahsettiğimiz gibi T Y T seti fasikül fasikül olan, e, Nihat Bilgin T Y T Fizik fasikülleri, Bilgi Sarmal, e, orta seviye bir kaynak istiyorsanız e, güzel bir seçenek olacaktır Bilgi Sarmal Soru Bankası.
Ee, bunun dışında zor seviye bir kaynak istiyorsanız Çözüm üç D Soru Bankası sizin için oldukça güzel bir seçenek olacak. Yani kendini bu konuda mükemmelleştirmek istiyorsan sana önereceğimiz kaynak Çözüm üç D Soru Bankası. Şimdi bu konu hakkında birkaç püf noktadan bahsedeceğim. Öncelikle basınç konusu hakkında son yıllarda sınavlarda çıkan soruların hiçbirinde işlem sorusuna rastlamıyoruz. Genellikle yoruma dayalı sorular oluyor. Artal azalır şeklinde sorular. E, fakat bu yoruma dayalı olan soruları yapabilmek için formüllere iyi hakim olmamız gerekli. Sıvı basıncı, akışkanların basıncı ve manometreler hakkında zor işlem gerektiren sorular olabiliyor. Bu sorular artık sınavlarda çıkmıyor olarak düşünsek de bu soruların çözülmesi e, yorum pratikliği kazanmak açısından oldukça önemli. Bazı sorulardaysa hem sıvı basıncı bilgimizi hem de gaz basıncı bilgimizi e, kullanmamızı istiyorlar. Bu sorular balonlu sorular oluyor. E, balon şişer, söner veya sıvı seviyesi yükselir, alçalır tarzı sorular. Bu sorular çok popüler ve çok çeşitli sorular olabiliyor. Bu konuyu e, bu konuda sorular çözmekte oldukça fayda var. Kaldırma kuvvetini değerlendirecek olursak basınca göre nispeten daha az soru gelen bir konu. Fakat hala sınavda e, soru çıkması yüksek ihtimal olan konulardan bir tanesi. Basınçta olduğu gibi kaldırma kuvvetiyle de ilgili artık işlem gerektiren sorular fazla çıkmıyor. Yorum sorularını yapabilmek için kaldırma kuvvetinin yüzen, askıda kalan, batan cisimler üzerindeki etkisini ve özelliklerini iyi bilmek gerekiyor. Ayrıca su buz soruları da oldukça yaygın bir soru tipi kaldırma kuvveti için. Gelelim bu konuyu ne sıklıkla tekrar yapmalıyız? Öncelikle bu konuyu öğrenirken bir kaynaktan, öğrencinin durumuna göre kolay veya orta seviyedeki bir kaynaktan sorular çözülür. Bu öğrenme aşamasından yaklaşık iki ay sonra daha zor bir kaynaktan çözülerek bu konu iyice oturtulabilir. Sonra ileriki süreçlerde e, bu konu T Y T fen denemeleriyle desteklenmeli. Ayrıca e, bu denemelerdeki yanlışlara göre zaman zaman iki üç testlik tekrarlarda bu konuyu oturtmanıza yardımcı olacaktır. Basınç ve kaldırma kuvveti hakkında e, değinmek istediğim son noktalarsa bu konu T Y T fiziğin zor konularından bir tanesi. Fakat e, A Y T fiziğe herhangi bir katkısı bulunmuyor. E, bu yüzden bu konuya çalışmak, bu kadar zaman vermek bazen zor geliyor olabilir. Fakat basınç ve kaldırma kuvveti e, T Y T sınavında en az bir soru çıkması çok muhtemel bir konu. O yüzden e, bir sorunun bile çok önemli olduğu Y K S sınavında bu konuya gerekli olan zamanı vermekten e, kaçınmamalıyız. Ayrıca az önce bahsettiğim gibi ösym artık e, klasik tipte soru sormuyor bu konu hakkında. Yani e, sıvı basıncında mesela H D G kullanarak e, çözdüğünüz sorular bir tık geride kaldı artık ve bu konuda e, daha çok işlem gerektiren sorularla zaman kaybetmektense yorumunuzu geliştirecek sorulara özen göstermeniz sizin için çok büyük bir avantaj olur. Konunun mantığını iyi öğrenmek için zaman verdikten sonra bu konu hakkında bol bol soru çözmeniz, yeni nesil sorular çözmeniz, bu soruları çözen YouTube kanallarını dinlemeniz sizin için çok önemli.